Bu video A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitaptan alınarak hazırlanmıştır. İyi seyirler.
Tutmayan yoğurt ne yapılır? Tutmayan yoğurt birçok ev yapımı yoğurt yapımında karşılaşılan bir sorundur. Yoğurt yapımı oldukça kolay ve pratiktir ancak bazen istenilen kıvamda yoğurt elde etmek zor olabilir. Tutmayan yoğurt yapmanın birçok nedeni olabilir. Ancak bu durum çözülebilir. Bu videoda tutmayan yoğurt sorunu ile karşılaşıldığında ne yapılması gerektiği hakkında bilgi vereceğiz inşallah. Tutmayan yoğurt yapmanın nedenleri: sütün yeterince kaynatılmaması, sütün soğuk olması, yoğurt mayasının yeterince güçlü olmaması, yoğurt mayasının tazeliğinin kaybolması, yoğurt mayasının sütle yeterince karıştırılmaması, yoğurt mayası ve sütün karışımının sıcaklığının uygun olmaması. Tutmayan yoğurt yapmanın nedeni ne olursa olsun sorunu çözmek mümkündür. İşte tutmayan yoğurtla başa çıkmanın birkaç yolu. bir. Sütü doğru şekilde kaynatın. Sütü kaynatırken sütün kaynama noktasına geldiğinde emin olun ve kaynamaya başladığında sıcaklığı düşürmek için ocaktan almayın. Sütü en az on on beş dakika boyunca kaynatın. iki. Yoğurt mayasını güçlendirmek. Yoğurt mayasını güçlendirmek için yoğurt mayasını buzdolabında saklamak yerine dışarıda ocak sıcaklığında birkaç saat bekletin. Ayrıca yoğurt mayasını taze yoğurtlardan almanız daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlayabilir. üç. Sıcaklığı kontrol etmek. Yoğurt mayasını süt ile karıştırdıktan sonra sıcaklığı kontrol edin. Sıcaklık ısısının ılık olması yoğurt mayasının çalışmasına yardımcı olacaktır. Sıcaklık kırk beş elli derece arasında olmalıdır. dört. Yoğurt mayasını sütle karıştırmak. Yoğurt mayasını sütün içine eklediğinizde sütünüzle karıştırarak yoğurt mayasını sütün her tarafına yayılmasını sağlayın. beş. Yoğurt mayasını karıştırmadan önce sütü soğutmak. Yoğurt mayasını sütün içine karıştırmadan önce sütü biraz soğutarak yoğurt mayasının çalışmasına yardımcı olabilirsiniz. yedi. Yoğurt mayasını karıştırdıktan sonra sütü sıcak tutmak. Yoğurt mayasını sütün içine karıştırdıktan sonra sütü bir süre daha sıcak tutmak yoğurt mayasının çalışmasına yardımcı olabilir. Bunu yapmak için sütü bir kapta sıcak su dolu bir kapta veya sıcak bir yastık üzerinde bekletebilirsiniz. sekiz. Yoğurt mayasını ek- ekledikten sonra yoğurt kabı kapalı olmalı. Yoğurt mayasını ekledikten sonra yoğurt kabını kapatın ve sıcak bir yerde bekletin. Yoğurt kabını kapatmak yoğurt mayasının sütün üzerinde biriken suyun buharlaşmasını engelleyerek yoğurdun kıvamının bozulmasını önleyebilir. dokuz. Yoğurdu bekletmek. Yoğurt mayasını ekledikten sonra yoğurdu birkaç saat boyunca sıcak bir yerde bekletin. Yoğurdun kıvamı bekletme süresiyle değişebilir. Yoğurdun kıvamını kontrol etmek için bir kaşıkla karıştırın ve istediğiniz kıvama gelene kadar bekleyin. Tutmayan yoğurt sorunu ev yapımı yoğurt yapımında sık karşılaşılan bir sorundur. Ancak yukarıda belirtilen yöntemleri uygulayarak tutmayan yoğurt sorununu çözmek mümkündür. Yoğurt yaparken doğru yöntemi kullanarak ve yoğurt mayasının tazeliğine dikkat ederek lezzetli ve sağlıklı ev yapımı yoğurtlar yapabilirsiniz.
Daha fazlası için A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitabı satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.